Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil kahhar. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina'l muhtar ve ala alihi ve sahbihil athar ve ala cemi'il enbiya'i vel murselin ebrar. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Ve cemaatel hadirin sami'in müşahidin. Değerli kardeşlerim, Tarikat-ı Nakşibendi Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'a varan bir parmaktır. Bileği merkez kabul edersek, o bileğe varan bir parmaktır. Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'ı yaşayabilme, Kur'an'ı Resulullah'ta tanıyabilme yollarından biridir. Nitekim bir önceki dersimizde tasavvufun gereği niye vardır? O kıyamet sahnesindeki müflisin kurtulması için vardır demiştik. O kıyamet sahnesindeki şahsın bütün amellerine rağmen namazına, orucuna, zekatına, haccına rağmen ama gel gör ki onun bütün hasenatlarının alınması ve tam tersi olarak da ona bütün günahların yüklenmesi ve daha sonra da onun cehenneme atılması, işte burası tasavvufu ilgilendiren bir alandır. Demek ki zahiri amellerin muhakkak kontrol eden bir şey olması gerekiyor. Yani elektrik akımını muhakkak bir adaptöre ihtiyacı vardır. Bir sigortaya ihtiyacı vardır. Eğer bir adaptör veyahut da bir sigorta olmazsa akım istediği şekilde ne yapar? Yeterli gelmeyerek veyahut da yeterli gelerek, fazla gelerek yakar, bitirir. Akımın var olması kendi başına yeterli değildir. Akımı kontrollü bir şekilde verilmesi nedir? Daha efendim olağandır ve daha da beklenendir. İşte bunu sağlayan ibadetlerimizde, amellerimizde, Resulullah'ı yaşayabilmedeki tadı ve lezzeti bize veren, yani o tatta ve lezzette ibadetlerimizi bize sağlatan, kalbimizi kontrol altına alan nedir? O da tasavvuftur, tarikatlardır. Allahu Teala bunları daime eylesin.
Ebedi eylesin ve bütün insanların kalbine de tarikatların muhabbetini koysun der. Ve Tac-ı Arus'taki dersimizde devam ediyoruz. Tac-ı Arus'taki dersimiz İbn-i Ataullah İskenderi rahmetullahi aleyh El-musabu hakkan men hakathu zunubu ve şehevatu hatta cealethu keşşennil bali. Garip bir tarif, garip bir örnek getiriyor. Zaten İbn-i Ataullah İskenderi'nin sanki aklımıza göre alabileceğimiz dersi bize göre veriyor gibi bir ne vardır? Bir ders stili vardır, ders şekli vardır. Garip bir güzellik var İbn-i Ataullah İskenderi'de. Yani bizim anlamamız için, kurtuluşumuz için cümleleri öyle seçmiş ki, öyle güzel ibare ediyor ki, hakkıyla günahlara müptela olmuş, şehvetine müptela olmuş bir insanı şuna benzetir. Günahlarına müptela olmuş, şehvetine müptela olmuş, Allah muhafaza, dünyasını sadece o iki şeyde görenleri şuna benzetiyor İbn-i Ataullah İskenderi rahmetullahi aleyh. Keşennil bali. Deri tulumu biliyorsunuz. Deri tulumba deride yapmış. Tulum eskiden o kullanılırdı. Süt için kullanılırdı. Şu anda bizim yine de ayar olarak, meşk olarak ibaret ettiğimiz içine ne koyarlar? Efendim çökeleği koyarlar, peyniri koyarlar. Ama bir diğer taraftan da eskiden koyunları sağmak için nenelerimiz onu kullanırlardı. O deri tulumları alırlardı, giderlerdi, sağarlardı ve içine koyar getirirlerdi. İşte İbn Ataullah İskenderi orada bizi yakalamış. Sizler diyor aynı çürümüş o deri tulumba benziyorsunuz. Ey şehvet ehli ve ey aynı zamanda günah ehli, sizler var ya bir vücut sahibisiniz, bir beden sahibisiniz. İçinizde şehveti taşıyorsunuz, içinizde günahı taşıyorsunuz. İşte sizin haliniz aynen çürümüş bir deri tulum halidir. Nasıl o deri tulum çürümüş de içine sütü koysan ne yapar? Tamam akar. Bir şey yaramaz, fayda vermez ona. Ve sahibine de fayda vermiyor. Ne kendisi artık anlam taşıyor, atılması gerekiyor. Çürümüş bir tulumdan ne fayda çıkar ki? Sahibi onu sırtına vermez. Akıllıysa vermez. Akıllıysa vermez değil mi? Akıllıysa o çürümüş tulumu ne yapacak? Sahibi. Çünkü işlev yapmıyor, görev yapmıyor. Sütü eve getirmiyor. Çocuklarına fayda vermiyor. Evine fayda vermiyor. İşte mideyi kendisine taşıyan bir insan Eğer bu midedeki olan gıdayı harama taşıyorsa, bu gıdayı şehvete veriyorsa, bu gıdayı aklının efendim istek ve arzularına veriyorsa, nefislerin arzuna veriyorsa, bundan bir farkı yok diyor İbn-i Ataullah İskenderi. Bu çürümüş tulumdan bir farkı yok taşımış midenin, taşımış olduğu bedenin, taşımış olduğu vücudun o çürümüş bir tulumdan hiç farkı yok. O da deri, o da deri. O da bir görev yapması gerekiyor, o da bir görev yapması gerekiyor ama görev yerine gelmiyor. Süt eve gelmiyor, süt fayda vermiyor. Yani bizdeki bu beden, bu vücut kulluk için yaratılmıştı. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Görevi o, sütü o. Ben cinleri ve insanları ancak kulluk etsinler diye yarattım. Hatta İbn Abbas tefsirinde وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْرِفُونَ diyor. Ya'bidun'u ya'rifun olarak şey yapıyor, tefsir ediyor. Rablerini tanısınlar diye ben onları yarattım. Rablarını, ilahlarını, nefislerini tanısınlar diye yarattım ben onları. Ben onları onun için yarattım. İşte tulumun süt için görevi var iken, sizin de göreviniz kulluk iken, gel gör ki siz boş şeyleri taşımayla, bu nefsimize kendimizi kaptırarak değil mi? Kendimizi kandırıyoruz. İşte İbn-i Ataullah İskenderi, "Hâzâ huvel menkûbul muazza." İşte bu odur ki efendim gerçekten taziyesi yapılması gereken, acınılması gereken ve aynı zamanda yüzüstü olmuş, perişan olmuş birisidir. Hedefinden sapmış birisidir. Hedefinden sapmış bir beden, hedefinden sapmış bir vücut ne anlamı var? Hedefinden sapmış, kulluk etmesi gerekirken kulluk etmiyor. Dünyada iki görevi var. İşte onu da anlatıyor. Garip bir şey. Yani o güzelim bedeni, o güzelim aklı, Allah'ın vermiş olduğu o emaneti ve onu ayakta kalabilmesi için midesi, gel gör ki şunun için kullanıyor. Peki bunun için kullanırsa diğer cins varlıklardan ne farkı kalır diyor İbn-i Ataullah İskenderi. Eğer bunun için kullanırsa nedir o da? Evet, zehebet meakiluhu ve şehevatuhu. Ondan yedikleri çıkar. Çıkmaz mı? Çıkar. Yiyoruz öğleye, akşama. Her neyse belli bir vakit ihtiyaç hasıl olur. Gider çıkarmaya gideriz. Şehvet de öyle. Vücut, beden şehvet arzu ediyor. Bir yerde şehvetimizi ne yapıyoruz? Yerine getiriyoruz.
Öyle değil midir? Bu ikisi de var olan insan için öyledir. Var olan bir canlı için öyledir. Var olan bir varlık için öyledir. Hayvan da öyle değil midir? Aynıdır. O da yer doldurur. Bir zaruret hasıl olur. Hiç ihtiyarı olmaksızın bir bakıyorsun ki hiç kimseden çekinmeden kuyruğunu kaldırmış. Fark bu. İnsan belki de farklı bir yere gider, akıl eder. Kapalı bir yere gider. Hani kedi saklar ya. Kedi de saklar. O da efendim açıktan yapar. İnsan ise ihtiyacını kendisine göre yapar. İbn Ataullah İskenderi burada bu tenzili, bu indirgemeyi bize uyarı veriyor. Ey insan diyor, sen onlar gibi değilsin. Allah Azze ve Celle sana bunları verirken bir emanet usulü verdi, bir değer için verdi, bir mahiyet için verdi. Sen bunu taşımada hedeflediğin maksadına ulaşman gerekir. O da Allah'ın rızasıdır. Nasıl süt eve getirilmesi bir maksatsa, aynen senin de kıyamet gününde Allah'ın rızasına kavuşman gerek. Allah'ın rızasına gitmen gerek. Peki bu bedeni Allah'ın rızasının dışında olan şeylerle niye meşgul ediyorsun sen? Niye o diğer varlıklar gibi olmaya çalışıyorsun der ve işte burada mele'e bil mirhat ve arda biha zevcetuhu. Onun yaptığı iş, affedersiniz, ihtiyacını giderdiği yeri doldurmak veyahut da hanımının şehvetini gidermek. Başka bir şey, bir anlam taşımıyor kendi bedeninde. Ve hemen ekliyor, hemen ekliyor. Çünkü şüpheli ya bizden, hayatımızdan şüpheli İbn-i Ataullah İskenderi rahmetullahi aleyh. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine dayanarak ya leyteha kânet min halal. Keşke şu kazandığı, ihtiyacını giderdiği o gıdayı da helaldan, şehvetini giderdiği o kuvveti de helaldan yapsaydı, helaldan elde etseydi de o da demek şüpheli. O da demek tehlikeli. Nerede yiyeceğimiz, nerede gıdalanacağımız, nerede efendim şehvetimizi ifa edeceğimiz belli değil. Sübhanallah, çok ince bir noktaya dikkat çekiyor. Hem bir varlık olarak o çürümüş tulum gibi diyor bir bedensin, hem de belki de koyun sahibinden sağılmadan süt getirilmiş. Çalınmış bir koyunun sütü misali. Bir ahmak, hem çalmışsın hem de tulumda kalan bir süt yok. Ne sırtında gezdiriyorsun? Dercesine bize. Dercesine bize. Hem çalıyorsun, 40 korkuyla, panikle gidip o sütü elde ediyorsun. Ve hem de kalkıyorsun, o çürük tuluma da koyuyorsun. Sana da mal olmuyor.
Evet, işte insan denen bu. İnsan denen bu. Ama insanı mükemmel eden bir şey var. Nedir o? Kul olabilmesi. Kul olabilmesi. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bütün peygamberler kendi isimleriyle zikrolunmuşlar. Ben hem ismimle hem kulu olmamla Kur'an'da zikrediliyorum. Şeref duymuş Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Aleyhisselatü Vesselam şeref duymuş. Onun için biz ne yapıyoruz kelime-i şehadette? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyoruz değil mi? Abduhu ve rasuluhu. Allah Resulü ve Allah'ın kuludur değil mi? Onun için peki ne yapmamız gerekir? O zaman tulumu ne yapmamız gerekir biz? Dikkate almamız gerekir. Değiştirmemiz gerekir. Sağlam bir tulum. Sağlam bir tulum. İşte bu sağlam tulumu bize kazandıran nedir? Tevbedir. Kula tevbedir. Onun için ilk makamlardan فَالْاَوَّلُ مِنَ الْمَقَامَاتِ التَّوْبَةُ. Makamatlardan en ilki insanoğlu için gerekli olan nedir? Tevbedir. Değerli kardeşlerim, tevbe lügat manası er-rucu', dönme. Dönüş manasını veriyor. Bir şey yaparken onu yapmamaya tekrar ne yapmak? Geri dönmek. Ancak şer'i bir manası var, istilahi manası var ki o bizi ilgilendiriyor. O bizi ilgilendiriyor. Hem lügat manasıyla dönüşümüzü ifade eden bu güzel şeyin yanı sıra aynı zamanda şer'i boyutta da bizi ilgilendiren bir mesuliyet var, bir mükellefiyet vardır ki onu öğrenmemiz gerekir. O da İnneha fi urf-ı şer'i ibaretun anen nedem ala ma fu'ile fil madi. Şeriat nezdinde, İslam hukuku nezdinde, Müslümanların kulluk mükellefiyeti nezdinde geçmişte yapılan şeylerden pişmanlık duymaktır. Geçmiş günahlarımızdan dolayı yapmış olduğumuz günahlar varsa onlardan pişmanlık duymaktır. Demek ki ne güzel bir fırsat vermiş bize Allah Azze ve Celle. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla, Allah dostlarının vasıtasıyla ne yapıyoruz? Ellerinden tutuyoruz. Ya Rab, yapmış olduğum bütün günahlardan pişmanım, keşke yapmasaydım. Değil mi? Keşke yapmasaydım. Ya bak buradaki işte hani Tarik-ı Nakşibendi'nin tevbe verme noktasındaki işte bunu şeriatı uyguluyor. İslam hukukundaki tevbenin mahiyetini uygulatıyor ustalarımız.
Ya Rab, yapmış olduğum günahlardan pişmanım, keşke yapmasaydım. Ve aynı zamanda ve terku fil hadir. Hazırda olacak şeyi de aynı zamanda ne yapmaktır? Terk etmektir. O anda yapacağımız bir günah hemen onu da ne yapmamızdır? Terk edişimizdir. Yapmamaya çalışmaktır. وَالْعَزْمُ عَلَى أَنْ لَا يَفْعَلَ مِثْلُهُ فِي الْمُسْتَقْبَلِ. Bir de azım koymak. Tövbe odur. Neye azım? Bir daha yapmamaya, gelecekte bir daha o hataya düşmemek için tövbe uyanık kalmaktır. Tövbe uyanık kalmaktır. Sürekli uyanık kalmaktır harama karşı, düşmana karşı, nefse karşı, şehvete karşı. Değil mi? Uyanık kalmaktır. Hayır, ben bir daha düşmeyeceğim bu hataya. İşte tövbe budur. Demek ki tövbe nedir? Tövbe budur. Bir, geçmiş olan bütün günahlarımızdan pişmanlık duymak. İki, şu anda yapacaklarımızı terk etmek. Üç, gelecekte bir daha yapmamak üzere azmetmektir. Bu üçünün bütününe ne diyoruz? Tövbe diyoruz. Bu üçünün bütününe tövbe diyoruz. Evet. Bunun için biri yine de örnek getiriyor. Peki ben nasıl yapayım? Tövbe şekli nasıl olmalıdır? Biraz önceki şekillerin yanı sıra bize bir örnek getiriyor. Çok güzel bir örnek getiriyor. Misalul abdi izâ fe'ale ma'siyeten kel kidril cedid. Yuqadu tahtaha en-naru sa'aten fetesevveddu. Yine de aynen diyor bir kul ki günah işler. Onu yepyeni bir tencereye benzetiyor. Yepyeni sıfır bir tencereyi düşünün. Sıfır bir tencereyi düşünün. Hiç kullanılmamış, bembeyaz. O tencereyi getirirsin, bir ateşin üzerine koyarsın. Ne yapar? İs verir değil mi? İs tutar. Simsiyah bir iz tutar. Ama ve aynı zamanda siyahlaştırır. Ama gel gör ki fe in baderte ila gasliha in gasalet min zalike sevat. Eğer hemen yıkamaya çalışırsan, hemen çalışırsan yıkamaya, bembeyaz eski haline alır. Onu hemen tazesine tazesine, yenisine yenisine, ikinci bir daha ateşin üzerine koymadan, üçüncü bir daha ateşin üstüne koymadan, yıkanılmadan. Ama ilk kirlenmesinde ne yaparsan yıkarsan o sevat gider. Ancak ve in terektaha ve tabakta fiha marratan ba'da marratin sebbette sevade fiha hatta tetekessar.
Evet. وَلَا يُفِيدُ غَسْلُهَا شَيْئًا. Ama eğer yok yıkamadın, üst üste üst üste ateşin üzerine koydun ve sürekli efendim o siyahlık, o karalık üst üste yığıldı, yığıldı, yığıldı. İşte burada ne yapar? Üst üste kabarmış, hatta perçinleşmiş, hatta yağlaşmış bir şey olur. Bir katran olur. Bir katran olur üzerinde, onun sökülmesi çok zor olur. Onun sökülmesi çok zor olur. Onun için sürekli tövbe, sürekli tövbe, sürekli tövbe. Ki yapacaklarımız her zaman söz konusudur. Biz abdız, beşeriz, değil mi? Günahkarız, günaha müptelayız. Bu konuda biz kendimize güvenemeyiz. İşte hemen günahımızdan dolayı Allah'a sığınırsak, tövbeye sığınırsak, işte o zaman onun faydasını görürüz, kalbimizi temizleriz. Yok eğer daha önceki hani o örneklemede vermiştik, kalbin efendim islenmesi, kalbin kötülenmesi, kalbin siyahlaşması olayında biz örnek vermiştik. Eğer terk edersek kalp simsiyah olur, kalp tamamen kapkara olur. Allah muhafaza. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. لروضة النبي صلى الله عليه وسلم ولروح صلاتنا الكرام.